Selamünaleyküm değerli abiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Abiler cumartesi günü akşam saat 9'da mezatımız vardır. Yine böyle bir takım boz killimiz var. Yine böyle boz dumanlı perçemlerimiz var. Tabi cumartesi günü akşam daha başka kuşlarımız var. Ben sadece şöyle bir iki takım çekeyim dedim. Şu boz kirli dişiye bakın abi. Bir bakın. Erkeğe bakın. Çok lejyoner, savaşçı hayvanlar. Yani harbi diyorum çok eski kuşlar. Alt üstü belli kuşlar. Alacak abimiz kuşları kendi kuşlarıyla da deneyebilir. Hiç sıkıntı yok. Kuşlar sağlam kuşlar. Geldiği yer belli. Gideceği yer de belli olsun. Attığınız yeme değsin. Allah'ın izniyle güzel kuşlar sahiplendireceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cumartesi günü akşam görüşmek üzere. İşiniz gücünüz rast gelsin. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Hayırlı akşamlar olsun. Cumartesi saat 9'da görüşmek üzere.